Yedinci vasıf en yunfika mâlehu fil hakkı ve lâ yunfikahu fil bâtil. Ne yapacak? Malını hak yolunda harcayacak, batıl yolda, boş yerde harcamayacak. Şimdi hak yolunda harcayacak ne demek? Meşru olan yerlerde. Helal belli, haram bellidir. Şimdi bir insan malını harcarken içki alsa o parayla batıla harcadı. Kumara verse parayı batıla harcadı. Zinaya verse parayı batıla harcadı. Değil mi? Rüşvete verse parayı batıla harcadı. Ondan sonra zararlı şeylere verse batıla harcadı. Batıla efendim harcamayacak. Haramlar. Batıl deyince şimdi sen kısaca ne anlarsın? Ben sana diyeyim. Allah'ın yasak ettiği her şey batıldır. O uğurda harcanan para da batıldır. Kumar, at yarışı gibi kumara verdi efendim. Batıldır. O yola giderken para harcadı, batıldır. Bir haramı seyretmeye gidiyor. Oradan arabaya verdi para. Yolda gitti geldi masraf bilmem ne ama harama gitti. O yoldaki harcamaları hep batıldır. Bunların hepsini böyle düşünürseniz anlarsınız. Ama yemek aldı, efendim değil mi? Yiyecek aldı, içecek aldı, giyecek aldı. Ama giyecek aldı, efendim İslam'a uymayan bir kıyafet aldı. Avret yerlerini açan bir kıyafet aldı. Kadının erkeğin de avret yeri değişiyor. Buna göre bir şey aldı. O onunla ortalığa çıktı veyahut kendisi gezindi edindi. Ne oldu? O aldığı kıyafet de haram olduğu için harama harcamış oldu. Değil mi? Kafirlere benzemek için moda gibi bazı şeylerde kafirlere uyma kastıyla onların efendim şeylerine para harcadı. Batıl oldu. Batılın sahası geniş yani. Burada artık sizin İslami bilgilerinizin geniş olmasına göre bu işi tahliliniz geniş olur. Kendi ilminize göre yani. Helal nedir, haram nedir? Bunu bilirseniz o yola harcadığın, helallara harcadığın haktır, helal, meşru. Allah serbest etti. Bana diyor ki şimdi, bu diyor havuz, havuz diyor israf değil mi? İsraf değil diyorum ona. Resulullah yüzüyordu havuzda diyorum ona. Biz ormanda mı yüzeceğiz? Sünnettir. Yüzmek sünnettir. Efendim, burada yüzüyor bu şimdi havuz. Şimdi sen nasıl diyorsun ki bu batıldır? Bu israf değil mi? Nasıl israf oluyor? <laughs> Allah Allah! Yani anlamıyorlar. İşi anlamıyor. Bunlar diyorlar ki hoca, hacı, tarikatçı veyahut da sofu oldu mu öyle girecek şeye, çilehaneye. Efendim yemeden, içmeden, her şeyden kesilecek. Arabaya binmeyecek, telefonla konuşmayacak, uçağa binmeyecek. Bu nedir?
Böyle bir şey var mı ya? Adam gitti pikniğe. Haram yok, bir şey yok. Efendim ya, kebapları şey etti, ne onun adı? Mangal yaptı, yedi, içti, çoluk çocuk. Ne var bunda şimdi? Bir şey yok. İsraf olmadı. Niye israf olsun ya? Ama orada namazı kaçırırsa o yolculuk batıl oldu şimdi yani. Namazı kaçırmayacaksın. Öyle mi? Kötü işler yapmayacaksın. Karı erkek bir de tutuştun el ele horon. Şimdi bu batıla soktun işi yani şimdi. Batıla sokma bu işi şimdi. Ama gittin güzel bir yerde manzara seyrettin. Allah diyor evelem yanzuru fî melekûtis semâvât vel ard. Göklerin yerlerin bu ayetlerine niye bakmıyorlar? Kızıyor Allah. Kul inzurû mâzâ fis semâvât vel ard. Habibim söyle ki bakın göklerde yerlerde neler var. Göklerde yerlerde neler var? Bunu nerede göreceğiz? Çilehaneye girersek nasıl göreceğiz? O kalbinin gözü açılır, her yeri görür evliya Allah. O başka. Allah bize Kur'an'da açıkça emri var. Kul sîrû fil arz. Yeryüzünde dolaşın diyor. Dolaşın, gezin, seyahat edin. Vesta'merakum fiyâ. Yeryüzünü mamur edin, binalar yapın, oturun. Kazanın, helal, çalışın, ileri olun, kafirleri geçin, kafirlere karşı güç hazırlayın. Niye göre hazırlayacaksın? Adam füze yapıyor, Allah da sana füze yap diye emrediyor. Atom yapıyorsa atom yap diye emrediyor. Kafirin kuvveti neyse ona karşı kuvveti hazırlamak Allah'ın emridir. Ben Efendi Hazretlerinden kaç kere duydum. Ekîmussalâ diyor, namazı kılın. Emri namazı farz ettiği gibi e'iddu lehum mestata'tum min kuvvetin ayeti de aynı namaz gibi düşmanlara karşı, vatan düşmanlarına karşı gereken silahların vatanımızda bizim tarafımızdan yapılması aynen namaz gibi farzdır. Bunu kaç kere dedi? Hiç oraları duyan yok. Böyle şey olur mu ya? İslam sana kısıtlama getirmiyor. Haramlara yanaşma diyor. Zaten helal dairesi geniş. Yani bu kadar helalından içecek var. Meyve suyu israf mıdır? Sıksan meyveleri bilmem neleri israf mıdır? Ondan sonra şuruplar, şerbetler israf mıdır? Allah Teala kendi buyuruyor kurban olduğum. Ve minha te'kulun, hayvanların etlerinden yersiniz. Böyle sekharal bahra, size denizi emrinize verdi. Te'kulû lahmen tariyya, taze taze balıkları yiyesiniz. Bunlar hep ayet. Ve testehricu min hilyeten, süs eşyaları çıkarın. İnciler, mercanlar, telbesûne, onları giyesiniz. Ne oldu yani? Süs eşyasına bile söylüyor. Ondan sonra. Size diyor verişa, süs elbiseleri indirdim diyor. İlla avretinizi örtmekle kalmayın. Süslü elbiseler giyinin diyor. Yelektir, atkıdır, kaftandır. Ne var yani şimdi? Ama İslam'ı bilmediğin zaman da dengeyi kuramıyor. Arayı bulamıyor, ortayı bulamıyor.
Onun için malı nereye harcayacaksın? Hakka. Ne demek? Helala. Batıla harcamayacaksın. Ne demek? Harama harcamayacaksın. Bu demektir. Anladın mı? Ama zekatını vermediğin mal ne olur? Stok edilmiş olur, ateş olur, adam onunla ahirette dağlarlar Allah buyuruyor. Zekatı verilen mal kenz bile değildir. Adam kaç trilyon serveti var? 40 trilyon. Serveti var adam. Şimdi Allah Teala buyuruyor ki İnnellezîne yeknizûne zâbe vel fiddate ve lâ yunfikûnâ fî sebîlillâh. Altını gümüşü stok edip Allah yoluna vermeyenleri febeşşirhum bi'azâbin elîm, can yakıcı azapla müjdele. Bu ayetin tefsirinde ne diyor? Mâud diye zekâtû feleyse bikenzin. Bir malın zekatı verildiyse o stoklamaya girmez diyor. Velev ki küplerde dibine gömülsün. Ama zekatı verilmeyen mal açıkta da olsa o stoğa girer diyor. Sen şimdi bir adamın ne kadar serveti varsa var. Biz komünist miyiz ya? Servet düşmanı bu İslam. Haşa. Sahabede de vardı zenginler. Ha, bu zenginlik içerisinde zekatını verene, ama zekatı güzel hesap edecek. Ha, öyle hilelerle, borçlanarak, devamlı yatırım yapıp zekatı kaçırmayacak. Öyle onu konuşmuyoruz biz. Hakkıyla zekatını veren bir zenginin geri kalan malına kenzdir, stoktur, hazinedir, Allah soracak diyebilir misin? Burada böyle bir şey yok İslam'da. Sen nereden çıkarıyorsun bunu? Onun için kardeşler, hakka harcamak çok önemlidir. Ama bunu İslam'ın ölçüleriyle ölçüp hak nedir, batıl nedir tespiti daha önemlidir. Çünkü bazı kere hakkı batıl zanneden var, batılı da hak zanneden var. Bu sefer ne yapıyor? Hakka harcayana batıl diyor, batılı harcayana hak diyor. Burada terazi bozulursa hak batıl meydana çıkmaz. Benim size verdiğim ölçü helal mıdır, haram mıdır? Evvela buna bakacaksınız. Helalda harcama yapana da batıla harcama yapıyorsun diyemezsiniz. Zekat verildiği takdirde adamın ne kadar serveti olsa o mala da ne diyemezsiniz? Haramdır, ateş olacak ahirette diyemezsiniz. Vallahi sizi yakar o söz. Helala haram diyen kafir olur. O söz sizi yakar. Bunun daha tafsilatı çok geniştir. Yani Ruhul Beyan tefsirinde diyor ki mesela gidin bakın. İlla alâ ezvâcihim ve mâ meleket eymânuhum fennehum gayru melûmîn. Eşleri ve cariyeleri de diyor. Bunlarla cinsi münasebetten dolayı kullarımı tenkit edemezsiniz. Orada diyor ki bir adamın 4 tane nikahlısı olsa diyor. Eskiden cariyelik vardı, şimdi yok. Cariyelik şu anda yok. Hazreti Mehdi döneminde olacak da şu anda dünyada yok, bu sistem kalmadı. 1000 tane de cariyesi olsa diyor, 1001.'yi almaya kalksa diyor, o biliyorsunuz mal gibidir, meta durumundadır. Onun fıkhi hükümleri farklı. Eski dönemi konuşuyoruz.
Bir adam da kalksa dese ki 4 hanımım var yetmedi, 1000 de cariyem var yetmedi, 1001.'yi alıyor be. Ne uçkuruna düşkün adam, şehvetperest adam dese, bunu diyen kafir olma tehlikesinde kalır diyor. Niye? Çünkü Allah diyor ki eşleri 4'e sınırlamış, cariyelerde sınır koymamış Kur'an'da. Bunlara diyor tenkit eden, bunu demiyoruz. Biz devamlı diyoruz ki bir evlilikle durun. Çünkü adalet yapamazsınız. Efendim zulüm yaparsınız, bir tarafa yamulursunuz, ahirete yamuk çıkarsınız. Zaten 4 evlilik diye bir emir yok. İzin var. Orayı da emirle izni birbirine karıştırıyorlar. Öyle bir şey yok. Ama şimdi ne anlatıyorum sana? Sana göre şimdi 4 hanımı da var, 1000 cariyesi var, 1001.'ye sen ne dersin? İsrafın dik alası dersin. Bu ne ya dersin. Ama ne diyor? Kafir olabilirsin. Niye? Helal dairesinde kalmış bir adamın meşru işine bu israftır, bu batıldır diyen kafir olur. Lütfen ayarlarımızı örfe, adete, geleneğe, göreneğe göre değil, Kur'an'a, sünnete, icma'a, kıyasa göre ayarlayalım. Bundan sonra cehaleti, rezaleti bırakalım, ilim adamlarına yakın olalım, doğruyu anlayalım. Hakkı harcamak nedir? İslam'ın helal ettiği neyse. Ama onun şartları var. Herkes o şartlara haiz değildir. O ayrı bir şey. Burada en ucunu gösterdim size. En dip misal veriyorum sana. Ona bile ne diyemiyorsun? Helalsa batıldır İslam. Aha, ama adam ne yaptı? Adaletsizlik yaptı. O haram yaptı. Ama adam ne yaptı? Efendim aldı cariyeyi zinaya, efendim kötü yola kullandı. Millete parayla fuhuş yaptırıp para kazandı. Haramdır. Bak her meselenin helalı var, haram. Nikahın bile nesi var? Bir tane hanımla evlisin. Allah hayırlı mübarek etsin. En doğrusu, en düzgünüdür. Tek eşlilik de Kur'an'da onu metheder. Ve lakin hayız zamanında, nifas zamanında hanımınla cinsel ilişkiye girdin. İşte batıldasın. Veyahut ters ilişkiye girdin. İşte haramdasın. Velev ki hanımın olsun. Her meselede İslam'ın dairesi var, sahası var, alanı var, helalı var, haramı var. En mühim mesele imanda helalı haramı bilmektir. Çünkü helalı haram demek adamı kafir eder, harama da helal demek adamı kafir eder. Şu imanı bir düzeltmeden ne kadar amel etsen boşuna gider. Onun için inşallah efendim ilim üzere olursak takvamız tamam olur. Yoksa hiçbir hayrımız olmaz, Allah muhafaza eyle. Şimdi efendim Perşembe günü de daha uzun konuşulur inşallah Rahman. Yeni kitap çıktı. Her derdi iyileştiren bir dua diye ilan ettim kaç defa. İçinde 37 kelime-i tevhidin ayeti var. Bu bir kelime-i tevhidin ne kadar kuvveti var meselesine bağlıdır. Bir kelime-i tevhid 4000 büyük günahı affettiriyor.
90 yaşında gavuru bir anda tertemiz edip cennetlik ediyor da bizim gibi Müslümanları hem 37 tane Kur'an ayetinde kelime-i tevhidi okusa ne yapmaz bu tevhid? Ya. Onun için Hazreti Ali'nin rivayetidir. Bu bütün hastalıkları iyi eder, rızıkları celbeder, bütün hastalıklardan, belalardan uzak eder, cinlerden, büyülerden, sihirlerden emin eder, afetleri kovar. Efendim, yatağa yatarken okunursa, sabah okunursa rızkı bol olur, akşama kadar güvende olur. Bu duanın adı her derdi iyileştiren bir dua dedik. Seyyid Ahmed Rıfai Hazretleri radıyallahu anh bu tertibidir. Ta Hazreti Ali Efendimiz'den, Resulullah'tan geliyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bu kelime-i tevhid ayetlerini okuyun. Bunu da insanlara duyurun. Ondan sonra Kaside-i Bürde, Kaside-i Muhammediye, Kaside-i Mudariye. Bu üç kaside hemen hemen 2 saattir belki. Üçü de okunmuş CD halinde size arz edilmiştir. Bundan da istifade edin, dinleyin. Canınız böyle istiyor şu bu, sakın şarkı türkü dinlemeyin, enstrüman dinlemeyin. Canım sıkıldı, bir şeyler istiyorum. Aç işte Kaside-i Bürde'yi dinle. Hem makamladır, hem salavatladır, hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelir bulunduğu meclis, okunduğu mecliste. Ama ona göre de tabii hepten şey yapmayalım. Yani kadınlar başı örtülü olsunlar. Erkekler de olsa böyle sigara elinde vesaire efendim günah meclislerinde olmasın. Ona riayet edin. Ama illa abdestli dinlemek şartı yok. Bu abdestsiz de dinlenir, gusülsüz de dinlenir. Yani şey olarak kulağına vurdu diye bunda bir günah olmaz. Ama edebe riayette fazla faziletler calip olur. Kaside-i Bürde bunu illa bunları da istifade edin, dinleyin İnşallahurrahman. Arifan dergisinin de yeni sayısı çıkmadan evvel eski sayı, bu son sayıyı mutlaka alın, okuyun, okutun, ulaştırın. Allah da hayırlı muratlarınıza ulaştırsın. Bu hizmetlere efendim aracı olan, vasıta olan, ulaştıran, tebliğ eden, duymayanlara duyuranları da Rabbim şu mübarek Şaban Şerif ayı hürmetine Muhammed Mustafa'nın emrine tazim edenlerden, onun emrine değer verenlerden eylesin ve onun ben sizin öncü kurtarıcınızım buyurduğu müjdesine nail olanlardan eylesin. Rabbim Tebareke ve Teala hepimizin hayırlı muratlarını ihsan eyleyip korktuklarımızdan emin eylesin. Amin diyen dillerini nar cehimden azad eylesin. Amin. Ve sallallahu teala ala seyyidina ve Mevlana Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi selleme teslimen kethiren velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefi ruhin nebi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabi meşâhina. Efendim babamız khâsaten ve ilâ envâtina ve envâtil müslimîn ve envâtil cemaatil hâzirin ve envâtil sâmi'in ve sâmi'at. Bütün dinleyenlerin hepsinin, hepimizin geçmişlerimizden, Adem Aleyhisselam'a kadar atalarımızdan, inanan, inanarak ölen erkek ve kadın, bütün atalarımızın ruhları için El Fatiha.